Evet arkadaşlar, hoş geldiniz, hoş geldiniz, hoş geldiniz. Aşırı heyecanlıyız çünkü hangi konu arkadaşlar şu an bizlerle görüyorsunuz türev. Bu kanalda hiçbir zaman böyle bir işte montaj, oynama falan yapmadık arkadaşlar. Ama ben buraya bir şöyle bir alkış efekti, bir tane ne bileyim şöyle koymak istiyorum. Umarım koyarız tabii, onu da söyleyeyim de belki de hiç konulmadan size gelir. Şimdi çok heyecanlıyım. Şunu açıklamak istiyorum. Aşırı zor soru olsun, şu olsun, bu olsun değil de türevli arkadaşlar her zaman türev soruları çözerken ben keyif alıyor muyum, ben mutlu oluyor muyum? Bu hedefe odaklı çözüyorum. O yüzden burada da beni mutlu eden türev sorularını koydum. <laughs> Başlığa da öyle yazıyorum şimdi, beni mutlu eden türev soruları. Vallahi yazabilirim, hiç belli olmaz sağım solum. O yüzden açıklama kısmından temizine çözümüne ulaşabileceğinizi bildiğinizi varsayıyorum ve videoyu beğenip paylaşmayı unutmayın diyerek hemen birinci soruyla başlayalım. Tanımlı olduğu aralıkta. Arkadaşlar bu tanımlı olduğu aralıkta diye bazen sorularda verilir. Bu ne demektir? Bunu da şöyle çok ufak bir detay bilgi vereyim. Tanımlı olması bir kere işte paydası sıfır olması ve devamında türevlerini aldığınız takdirde fonksiyon değişiyor yani doğal olarak. Yine orada paydalarda tanımsızlık yapmasın. Yani sorunun çözümüne herhangi bir sorun yaratmasın diye verilmiş bir şeydir o, ibaredir. Anlaştık. Zaten çok da dikkat etmiyorsunuz. Yani sadece haberiniz olsun diye söyledim. Şimdi biz burada ne yapalım? F türev 1'i soruyor bizden. Arkadaşlar burada gidip türev alınabilir. Bölümün türevi yapılabilir. İşte ne? Üstün türevi çarpı aşağısı eksi, yukarısı çarpı aşağının türevi bölü aşağının karesi. Ama şimdi bakın burada 1 koyacağımız için rahat gibi görünüyor da ben ufacık bir alırsam size üstün türevinden ne geliyor? Bu arada PDF hazırlarken yine şu üstler kaymış bir tane. Bunun türevi 0, buradan 1 geliyor. İşte buradan 2x gidiyor gidiyor gidiyor. 201 x üzeri 200'e kadar. Bakın 201'e kadar yazdık, sonra aşağısını yaptık. Bayağı bir karışıyor. Buradan gelir mi? Gelir ama çok yorar sizi. Onu söyleyeyim yani. Çok yorar. O yüzden şöyle yapalım. Biz bunları tabi buradan da çözebilirsiniz. Haberiniz olsun. Hatta benim için en güzel çözüm budur ama uzun sürüyor. Biz burada şöyle kolay bir şey yapalım. Bunlar arkadaşlar en kolay, yine hep kayıtlarımıza söylüyoruz. Nedir bunlar? Bunlar bir polinomdur. O zaman polinomlarda ne biliyoruz arkadaşlar? Polinom bölmesi biliyoruz. Gidelim polinom bölmesi yapalım. Neydi? 1 artı x artı x kare, artık noktalar koydum. Artı x üzeri x üzeri 201 bölü 1 artı noktalar koyuyorum artık x üzeri 101. Arkadaşlar bakın buralar 1 ile başladığı için hiç bozmayıp bir kere 1 koyalım. 1 artı x artı noktalar artı x üzeri 101 geldi. Eksi koyuyoruz. Hop şurası tamamen gitti. Bakın kalan kısım şudur. Artık nereden başlıyoruz? 102'den başlıyoruz değil mi?
Doğru mu yapıyoruz? İşte burada 1 koymuştuk. Aşağısı pardon 100'e kadar ya. Niye 102 yazıyor? 101 yazmışım. 100'e kadar dedik. 1 koyduğumuzda ne kadar yazıyoruz? 101'den başlıyoruz. Tamam, şurayı da 100 yapalım hemen. X üzeri 101 noktalar bütünü artı x üzeri 201 dedik. Harika. Şimdi arkadaşlar burada 100. derece varsa biz bir derece daha koyabiliriz buraya. Demek ki neyle çarpalım yani burayı? Daha doğrusu 1 ile çarptığımızda 101'i versin. En sondaki çarptığımızda da 201. Demek ki x üzeri 101 koyabiliriz. X üzeri 101'i dağıtırsak şöyle tık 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 tık. Yine en nihayetinde x üzeri 201'e denk gelecek ve bakın bu kalan da aslında 0 oldu. Yani biz şu bölüm ifadesini dilerseniz aşağıdan topluca yazalım. 1 artı x üzeri 101 kaldı, unutmuyoruz. Fx eşittir. Fx eşittir. Bugün bir işaretlerde bir karışma var bende. 1 artı Allah Allah x üzeri 101 kaldı. Peki bizden istediği şey nedir? F türev 1. F türev 1 de yazarken öncelikle dilerseniz f türev x'i yazalım şöyle. 101 çarpı x üzeri 100. Dolayısıyla f türev 1 de buradan 101 olarak karşımıza geliyor. Dediğim gibi ben gidip türev alıp yapmayı daha doğru bulurdum ama hızlı çözmemiz gerekirse polinom bölmesi de yapabilirsiniz. Sizden ricam bunu türev alıp yazın bir bakın neler neler geliyor. İhtiyacınız olursa diye küçük bir hatırlatma yapalım. Belki kullanırsınız. Arkadaşlar 1'den n'e kadar olan sayıların toplamını nasıl buluyoruz? N çarpı n artı 1 bölü 2 diye buluyordunuz. Tek sayıların toplamını nasıl buluyorsunuz n'e kadar olan? Burada orta sayıyı bulmanız lazım. Şey gibi düşünün bakın, ben bunu hep anlatırken öyle yaparım. 1 ile 3'ün toplamı nedir? 4. Ortadaki sayının karesi. İşte 1, 3, 5'in toplamı ne? 9. Ortadaki sayının karesi. Demek ki n ile son terimi çıkartıp bölersek, burada da öyle yapmıyor muyuz? Bakın. Pardon, toplayıp bölersek mesela 5 artı 1 bölü 2. 3 geliyor, karesini alıyoruz. İşte bu da bunun karesi. Burada toplamlarını bu formüllerle bulabilirsiniz eğer soruda ihtiyacınız olursa. Gelelim ikinci soruya. Oo, bakın bu soru tarzı da aslında fixtir. Ama farklı böyle sorular soru içlerine verilirse. Bir parabol var. 0 eksi 2 noktasından çizilen teğetler birbirlerine dik arkadaşlar. Buna göre k sayısının alabileceği değerler çarpımı kaçtır? Şimdi elimizde şöyle bir parabol var. Burada bir nokta var. Biz çünkü sıfırda bunun 2'den geçtiğini görüyoruz en azından. O yüzden aşağısından çizdim bu noktayı. 0 eksi 2 noktasından çizilen bu teğetler arkadaşlar nelermiş? Diklermiş. Peki bakın şöyle çözelim. İlk etapta cidden ne yapılacağına dair bir yorum yapmak zor gibi görünebiliyor. Gidelim teğet oldukları noktalara isim verelim. A diyelim. İşte burası ne? A kare artı KA artı 2 olsun. İşte sol tarafına da ben siz göremeyeceksiniz ama B diyorum. Merak etmeyin, önemli bir şey yok. B kare artı KB artı 2 dedik. Onu da yazdım. Şimdi bu noktamızda neydi arkadaşlar? A noktası da 0'a eksi 2. Peki dilerseniz ben şuna D1 diyeyim. Soldaki doğruya da D2 diyeyim. M D1'i biz bulurken ne yapıyoruz? Gidip türevini alalım arkadaşlar ve A noktasını yerine koyalım. Değil mi?
Biz bunun türevini alırsak f türev x nedir? Tepeye de onu yazalım isterseniz. F türev x eşittir 2x artı k. A koyduğumuzda MD1'e bakıyorum. A yazdığımda 2A artı K olacaktır. Bakın bu MD1 ile birlikte şunu da biliyoruz. Biz bu doğrunun eğimi iki noktası bilinen doğru denkleminden, daha doğrusu iki noktası bilinen doğrunun eğiminden yaparsak ne buluyoruz? Yine MD1 diyelim isterseniz. Y'lerini çıkartıyorum. A kare artı K artı 2 eksi eksi 2 2'den artı 4 geldi. Bölü diyorum. A diyorum. Peki bakın bunlar birbirlerine eşit olacaklar. Soldaki de aynı olacak. Biz A ile B'yi keyfi aldığımıza göre bakalım bir A ne geliyor? Ona göre yorumlarını yapalım. Evet, sizi birazcık daha şöyle taşıdık. Bunlar madem eşit, 2A artı K eşittir A kare artı KA artı 4 bölü A geldi. Yani 2A'nın karesi artı KA eşittir A kare artı KA artı 4. Peki arkadaşlar A kareyi karşıya yolladım. Burada A kare KA'ları sildim, eşittir 4. Bakın A buradan artı eksi 2. Aslında B'yi yapmayalım deme sebebim buydu. Yani birisi 2, diğeri eksi 2 gibi düşünebilirsiniz. <clears throat> Şimdi ne yapacağız? Bizden ne istiyordu? K sayısının alabileceği değerler çarpımını istiyordu. Tamam, A'yı buldum. O zaman A ile ilgili yorum yapayım. Gideyim A ile ilgili bir yorum yapayım. Ne yapayım? Hım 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 düşünüyorum. Evet, ne yapalım cidden? A yerine 2 koysaydık biz eğer şurası 2'ymiş işte. Burada da bir nokta varmış. Eğimleri çarpımının eksi 1 olduğunu biliyorsak onun için belki konuşabiliriz. Tamam. Nereden gidelim? MD1 çarpı MD2 eksi 1 olacak. MD1'i biz kaç bulduk arkadaşlar? Evet, MD1. A yerine 2 koyduğumuzda 4 artı K. MD2 yine bulmuş olduk o zaman. A yerine eksi 2 koyduğumuzda eksi 4 artı K bulmuş olduk. Ve bunların çarpımları eksi 1. Artık bunu biliyoruz. Çünkü şu doğrular yani birbirlerine dik olacaklar. En nihayetinde öyle. Sorudan aldık kökü. Evet, sizi bir kere daha taşıyalım. Şimdi bunların çarpımı yani 4 artı K 4 artı K çarpı eksi 4 artı K eşittir eksi 1 oldu. Arkadaşlar burada eksi 16 artı K'nın karesi geliyor. Eşittir eksi 1 ve K'nın karesi buradan hop 15 geldi. Şimdi bakın dikkat edin. K'nın alabileceği değerler çarpımını bize soruyorsa burada biz burada K'ları ne buluyoruz arkadaşlar? K'nın karesi 15 ise K buradan artı eksi kök 15 geliyor. İşte bu durumda bu ikisinin çarpımı ne olacaktır? Eksi 15 olacaktır. Çok dikkat edin, gidip 15 demeyin. Hem artı kök 15 hem eksi kök 15 olduğu için dolayısıyla çarpımları eksi 15 olmak zorundadır. Dediğim gibi bu güzel bir soruydu. Bu solda verdiğimiz, sizi yine taşıyıp göstereceğim. Şu şekil çok fazla, çok sık sorularda çıkar. İşte burasında teğet olur, burasında teğet olur. Bu soruların genel mantığı odur. Türevini al, eğimini bul. İki tane nokta var, bir eğimin daha var. Solda da bir nokta var, bir eğim var. Yine solda bir türev var. Ya 4 tane işlem yapabiliyorsun.
Oradan yürüteceksin bir şekilde. İşte buralarda deltoidler verilebilir belki soru içlerinde. Geometriyle karıştırılıp. Orası benim işim değil. Ben bulaşmıyorum oraya. Usul usul gidiyorum arkadaşlar. Şekil 3'e. Heh. Şimdi y eşittir k bölü x verilmiş. Fonksiyonun grafiği verilmiş. Bu size verilmeyebilirdi. Haberiniz olsun. Verilmiş. O zaman buranın y olduğunu, buranın x olduğunu biz de yine not olarak düşelim mi? Değil mi? Lazım olur belki. A yerine o zaman ne diyelim? X'e k bölü x diyelim arkadaşlar. Tamam. A noktasının eksenleri uzaklıkları toplamının en küçük değeri 4'müş. Yine siz azıcık sağda kaldı okuyamadınız. En küçük değeri 4'müş. K kaçmış? Şimdi eksenlere olan uzaklıklarımız nedir arkadaşlar? Bakın şu y eksenine olan uzaklığım, şu x eksenine olan uzaklığım. Arkadaşlar x'e olan uzaklığımız buradan nedir? X'tir. Y'ye olan da buradan nedir? K bölü x'tir. Peki biz bunların toplamının en küçük değeri 4'müş. Tamam. Uzaklıklarını o zaman ne diye bulduk arkadaşlar? X artı k bölü x diye bulduk. Peki benim size tavsiyem, biz gidelim buna gx diyelim. Mesela gx gibi bir fonksiyon. Ve biz bu gx'in türevini aldığımızda ve sıfıra eşitlediğimizde o noktayı veren değerde toplamlar 4'e eşit olsun. En küçük değeri 4'müş ya. Türevle buna bakalım dedim. 1 eksi k'nın karesi, pardon k bölü x, x'in karesi gelecek. Bunun da 4 olduğunu biliyoruz. Tamamdır. O zaman arkadaşlar neyi bulduk? 3 eşittir k bölü x kareyi bulmuş olduk. Sanırım benle <laughs> eksi 3 eşittir k bölü x kare değil mi? Sallamasyon yapmayayım. Azıcık şöyle geriye çıkalım. Daha rahat yazalım. Evet. Eksenler uzaklıkların en küçük değeri 4. Siz de şöyle tam soruyu görün artık. Burada bir daha bir kontrol edeceğim müsaadenizle. Tamamdır. X dedim işte. Bunları topladık. 1 artı eksi k bölü x kare dedik. 4 dedik. Anlaştık. Bir dakika. Bunu sıfıra eşitlediğimizde tabii 4'ü veren ifade olacak. Yani bu böyle olmaz. Şu anda yanlış gidiyordu. Hemen toparlayalım. Burayı sıfıra eşitledik. 1 eşittir k bölü x kare geldi. Arkadaşlar x kare eşittir k olarak bulduk o zaman. Şimdi tamam, harika. Az önceki yerden cidden sorumun çözümüne dair bir fikrim yoktu. Şimdi var. X kare eşittir k. Arkadaşlar biz burada o zaman noktanın ne olduğunu biliyoruz. X kareyi de yerine koyduğumuzda x kare bölü x olduğunu biliyoruz. Şimdi bu ifadenin biz aslında gx'i bir daha yazmak istersek x artı x kare bölü x. Bu adamın arkadaşlar artık yaptığımız zaten en küçük işlem olduğu için bunların toplamı 4'e eşit olacak. Yani 0'a eşitleyip yerine koymuşuz gibi düşünün. Türevde yapıyorduk ya, en küçük noktayı bulmak için 0'a eşitle, tepe noktasını düşünün en kolayından. İşte türevini al 0'a eşitle, o noktayı yerine koyduğunda bulduğun değer de en küçük değeriydi. Yani R'sini buluyorduk ya RK'dan. Ben bura açık oldum ya. Tepe noktasını bulurken türevini aldın. 0'a eşitledin. Gelen değer senin R'dir. X eksenidir. Yani o X ekseni olarak çizdiğin çizgidir. Hani biz simetri eksenindir. Böyle çiziyoruz ya.
Ondan sonra bu simetri ekseni yerine koyduğunda da K'yı buluyordun. Aynı şey gibi düşün. Burada K'yı buluyoruz artık. Dolayısıyla 2x buradan 4 geldiğine göre x buradan ne gelmek zorunda? 2 gelmek zorunda. Bize K'yı soruyor. Buraya 2 koyarsak artık arkadaşlar ne bulmuş olduk? Ha, K zaten şurada. X kare eşittir K ise K da buradan ne oldu arkadaşlar? Hop 4 olarak bulunmuş oldu. Bence şık bir soru. Bir ilk etapta bir yanılgıya düştüm de şu R'sine K'sına dikkat edin. Tamam. Anlatmadığım bir yer kalmadı. Geçiyorum. Evet, gelelim dördüncü soruya. Evet, güzel bir soru arkadaşlar bu. Hoşunuza gidecek. Ufak tefek pürüzler olacak bu soruda. Bunu bu şekilde çözmeyi istemezdim. Trigonometrik ifadeler gelecek ama en sonunda bunun yorumunu konuşacağız. Yorumunda daha rahat anlayacağınızı düşünüyorum. O merkezli. Evet, sizleri de şöyle taşıyarak okutacağım hızlıca. O merkezli daire dilimi içine şekilde görüldüğü gibi dikdörtgen çizilecektir. AOB açısı 60 derece. OA yani yarıçapı 6 birim olduğuna göre DCKM dikdörtgeninin alanının en büyük olması için CK kaç birim olmalıdır? Peki bakın CK'yı istiyoruz. Yarıçapı şurası 6 birim. Biz şu CK ile ilgili bir şeyler istiyoruz. Anlaştık. Bakın şöyle yapalım. Ben burada gidişat şu şekilde olabilir. Buranın 60 olduğunu biliyorsunuz ya. Belki şuralarda üçgen oluşturabiliriz. İşte burası 60 olsun, burası 90 olsun, burası 30 olsun, bura 90, işte buraya 60 kaldı. Ne bileyim buraya mesela işte 2 x kök 3 dersiniz. Şuraya x dersin, 2x dersin. Bunu 60'ı burada kullanacağız zaten birazdan. İşte buraya x kök 3 oldu. Bakıyorsun şuraya da 6 eksi x kaldı. Yalnız burayı ihmal ettim. Ha hocam bunun daha büyük alanda olmasını istiyorsak eğer biz burayı sonsuz defa yaklaştırsak, yüksekliğini küçültsek limit durumunda bu acaba en büyük alana ulaşır mı? Belki de cidden oranın 6 eksi x olduğu alanda yeri ama bunu bilemiyoruz. İşte o yüzden mecburen trigonometrik bir şekilde çözmem lazım ki bunu göstereyim size. Şuraları hızlıca kaldırıyorum. Hemen bakın. 60'ın içerisinden şuraya bir ne çekelim? Doğru parçası çekelim C'ye. Ve buradaki açıya da arkadaşlar ben gidip A demek istiyorum. Buraya da A dedim. Şimdi buraya A dediğim için bakın biz kosinüs A ile ilgili neyi biliyoruz? Ben OBC üçgeni ile ilgili konuşuyorum ve küçücük boyuyorum. OKC üçgeni ile ilgili konuşuyorum. Küçücük boyuyorum. Evet, bununla ilgili yorumlarımı yapacağım. Komşu bölü hipotenüs olduğunu biliyorum ki hipotenüsümüz de 6'dır. OC'miz 6'dır. Komşum ne? OK. OK bölü 6 yani 6 tane kosinüs A eşittir OK. Güzel. Dikdörtgenin alanını bulacağız ya, o zaman bir de OM'yi bulsak, bunları çıkartsak, bir de CK'yı bulsak, CK kolay. Niye? Sinüs A dediğimiz adam nedir? Sinüs A. Karşısı bölü hipotenüs yani CK bölü 6. Demek ki 6 sinüs A da buradan ne olacak? CK olacak. Şimdi elimizde bakın tablet havalandı birden. Ne oluyor ya? Ah, elimizde 6 sinüs A var, CK var, bir de OK var.
Şimdi yapacağımız şey ne kaldı? Dediğim gibi OK'dan biz OM'yi çıkartırsak MK'yı buluruz. CK'da var. Çarpar bir tane bir şey elde ederiz. İşte üzüldüğüm nokta şu, burada elde ettiğimiz şey açılara bağlı olacak. Trigonometrik türev almak zorunda kalacaksınız. Olayın orasını bypass edeceğiz ama sıkıntı değil. Siz gidişatı anlayın. Şimdi bakalım OM için. Arkadaşlar biz burayı kaç bulduk? CK'yı 6 sinüs A bulduk değil mi? Bakın şurası da DM de 6 sinüs A oldu mu? Burası 60 dereceydi. O zaman burası 30 derece ise 60'ın kök 3'e bölünmüş hali olacak değil mi? Yani buradan OM'yi ne buluyorsunuz? 6 bölü kök 3 sinüs A buluyorsunuz. Evet, bu da ne getiriyor? 6 kök 3 bölü 3'ten 2 kök 3 sinüs A getiriyor. Şimdi OM'de 2 kök 3 sinüs A. O zaman arkadaşlar MK'ya ne kaldı? MK'ya nereden yazalım? Şöyle sizleri taşıyalım artık. Sorumuzu çözelim. MK dediğimiz kısım ne oldu? OK'dan OK'mız 6 kosa eksi 2 kök 3 sinüs A oldu. Şimdi arkadaşlar alan mecburen bakın böyle yapacağız. CK ile CK dediğimiz adam 6 sinüs A'ydı. Neyi çarpacağız? MK'yi çarpacağız. MK dediğimiz adamı da yukarı yazdık. 6 kos A eksi 2 kök 3 sinüs A olacak. Yani bu alan artık A'ya göre bir açıya bağlı olduğu için mecburen açılara bağlı bir türev alacağım. A'ya bağlı bir türev alacağım ve gidip türevi sıfıra eşitleyeceğiz. Bir değer bulacağız. Getirip burada yazıp artık sonuca gideceğiz. A türev A diyorum. Olur. Çarpım türevi de olur ama önce dağıtsak daha güzel olur sanırım. 36 sinüs kare A eksi 12 kök 3 sin, pardon <laughs> 36 sinüs A kosinüs A. Ya niye buraya bunu yazıyorsun arkadaşım sen göz göre göre? 36 sinüs A kosinüs A eksi 12 kök 3 sin kare A oldu. Tamam. Sanırım gerekli şeyler burada var. Yine ben bir sefer daha yazıyorum. Bakın biz burayı 18 sinüs 2A diye yazabiliriz. Sinüs 2A 2 sin A kos A, hani yarısı 2'yi çektim önünden içeriye 18 kaldı. Öyle düşün. Eksi 12 kök 3 sin kare A. Peki artık türeve gelelim. Türevin de bilmenizi gerektirecek aslında çok esen miktar bir şey var. Biz bunları hep türevlerde anlatıyoruz. Özellikle ben çalıştığım iyi öğrencileri de trigonometrik türevleri bilmeleri gerektiğini tembihliyorum. Şimdi türevini alırsak 18, içerinin türevi 2. Şu nokta benim noktam değil. İçerinin türevi 2, sinüsün türevi kosinüs. Aynen yazdık. Eksi 12 kök 3, 2 tane sinüs A, sinüsün türevi hop kosinüs A. Bunu da sıfıra eşitle. Bakın şurada da bir ne var aslında arkadaşlar? Bu adamda sinüs 2A değil midir? Yani biz şunu görüyoruz. 36 kosinüs 2A. Hadi bunu karşıya atalım. Eşittir. 12 kök 3 sinüs 2a. Demek ki arkadaşlar ne yapacağız? Hem kosinüs hem sinüs var. Bunları görüyorsanız şurayı kosinüs 2a'ya bölersek 12 bölü 12 kök 3'ü de şu tarafa atarsak elimizde ne kaldı? Sola doğru yazayım. Hadi biraz karşıtlık yapayım. 3 bölü kök 3. Bu da 3 kök 3 bölü 3'ten kök 3'tür. Demek ki aradığımız şey şu. Burası da tanjant 2a'dır. Umarım ekranda benim koca kafam değil de bunlar görünür. Ben biraz kötü yazıyorum. Sağ tarafta biz oluyoruz ya genelde. Tanjant 2a kök 3. Arkadaşlar tanjant ne zaman kök 3'tü? 60 derecede değil mi? O zaman 60 derece 2a ise a buradan nedir? 30 derece. Tabii bunları pi'li yazmak daha doğru. Ama önemli değil. Biz hızlıca yazıp geçelim. Şurayı düzeltiyorum. 60 dedik. 30 dereceyi buldum. Alanda yerine koyuyorum. Aman Allah'ım, aman Allah'ım. Şimdi alanda 30 dereceyi koyarsak ne bulacağız? Sinüs A. Sinüs 31 1 bölü 2. Buradan 3 geldi. Kosinüs A kök 3 bölü 2 idi. Buradan ne geliyor arkadaşlar? Kök 3 bölü 2 3 kök 3. Eksi. 2 kök 3 ile 1 bölü 2 çarptık. Kök 3. O zaman ne buluyorum? 3 çarpı 2 kök 3'ten buradan da hop 6 kök 3 buluyoruz. Tabii ki alanı bizden istemiyordu da ben ekstra hani bir şey yapıvereyim dedim <laughs> arkadaşlar. Ya bizden alanı mı istiyor abicim? Sen niye gittin alanı buldun? Bizden CK'yı istiyor. CK dediğimiz adam da 6 sinüs A'ydı. Tamam, 3 olarak bulduk. Alanını ekstra bulduk. Şimdi toparlayalım soruyu. Dediğim gibi burası bu soru birazcık bu kayıt için fazla kaçtı ama olsun. Bakın arkadaşlar biz burada eğer şunu da yazsaydık. Ben az önce yazdım zaten. Buraya x deyip işte şuraya x kök 3 deseydiniz, 2x deseydiniz, işte buraya 6 eksi x deseydiniz aslında bu x kök 3'lü ifadede yaptığınızda da aynı şeye ulaşacaktınız. Yani sanırım. Buna bakalım. Eğer gereksiz bir şey çıkarsa ben kaydını keserim zaten. Söylerim size. 6 eksi x, x kök 3. Bakın arkadaşlar ne geliyor buradan? 6 kök 3 x eksi x kare kök 3 geliyor. Bunun türevini aldığımızda ne geliyor? 6 kök 3 eksi 2x kök 3 eşittir 0 diyelim. X buradan ne geldi arkadaşlar? 3 olarak bulundu. Dolayısıyla x'i 3 olarak bulduysanız biz buradan CK dediğimiz kısmı kaç buluyoruz? Bakın burada da 3 kök 3 buluyormuşuz. O zaman evet, CK'yı çok dibine yaklaştırmak belki de doğru bir hamle değilmiş. Evet, burada optimizasyonda mecburen demek ki açıyı kullanacağız. O bazen limit durumunda yaklaştırmalar çok hayat kurtarıcı oluyor ama bu soru için değilmiş. Tamamdır. Burayı da koyuyorum kırpmadan. Gelelim 5. soruya, son sorumuza. Bu soruyu beğeneceksiniz arkadaşlar. Bu yukarıdaki o pisliği kapatacak, merak etmeyin. Şekilde y eşittir 2x küp eğrisi ile y eşittir 2x doğrusunun grafikleri verilmiştir. Köşeleri verilen fonksiyonların üzerinde olan bu bölge içinde çizilebilecek üçgenin alanının en büyük değeri. Soru o kadar. Soruyu çok da okumanıza gerek yok. Şimdi bakın biz buraya bir üçgen çizecekmişiz. Yani üçgenin portföy şeyi böyle olsun. Grafiği şöyle bir şey olsun.
Böyle bir üçgen. Peki arkadaşlar biz buradan neyi biliyoruz? Bakın biz buradan şuranın çok doğal olarak 0'a 0 kesişimleri, bunları kesiştirirseniz ne gelir? 1 geliyor sanırım değil mi? 2x küp eşittir 2x, topladınız 2x parantezine aldınız x kare eksi 1, evet 1 de geliyor, bir de eksi 1 de geliyormuş. Demek ki burası 1'e 2 noktası. Ha, ben şu noktayı bilmiyorum. O zaman arkadaşlar buraya da x diyelim. Küplü şeyin içinde olduğumuz için 2x küp diyelim. Bakın bu bizim üçgenimiz. Peki koordinatları verilen üçgenin alanını nasıl buluyorsunuz siz? Ha hocam ona gerek var mı? Yok. Koordinatları verilen üçgen alanını bulmana da gerek yok aslında. Başka türlü de çözülür. Ama dediğim gibi ben geometri sevmiyorum arkadaşlar. Ben matematikten gitmeyi tercih ediyorum. Bu alanı bulurken biz buna şöyle bir üçgen diyelim isterseniz. Tabii ki de T diyeceğim baş harfim. Buraya da bir şey diyeceksek K diyelim. Hadi tok üçgeni olsun bu. Tok üçgeninin alanını nasıl buluyoruz? 1 bölü 2 hop. 1, 2, x, 2x küp. Hatta 0, 0 ile başlarsak daha mı güzel olur? Aynı şey olur. Olsun. 0, 0. Bu 1, 2. Ondan sonra bir daha aşağıya 0, 0. Biz bunları analitik geometri kaydımızda anlatmıştık. Şimdi ne yapıyoruz arkadaşlar? Şöyle soldan sağa yapıyorsunuz. Eksi sağdan sola yapıyorsunuz. Böyle düğüm gibi. Sonra onları çıkartacağız. 0 geldi, yazmıyorum. X ile 2'yi çarptık. 2x, bir daha 0 geldi. Eksi diyorum. Bir daha parantez. 0 ile x olmadı. Buradan 2x küp geldi. Yazdık. Bir daha 0 bitti. Tabi önünde de 1, 1 bölü 2 olacak. Arkadaşlar biz burayı bulduk. Bu artık alanı veren fonksiyonun grafiği. Yani ben buraya yeni bir fx diyeyim. Dilerseniz f çizgi x diyelim. Hani soldaki fx'lerle karışmasın. Ne olacaktır arkadaşlar? 1 bölü 2 2x eksi 2x küp. Hatta buradan da artık şunu görelim. X eksi x küp olarak bulduk. Şimdi bakın bu bizim üçgenimizin alanını veren fonksiyon ve biz burada üçgenin alanının en büyük olmasını istiyorsak o zaman gidelim. Şöyle yazacağım. F türev çizgili fx 0 olsun ise 1 eksi 3x kare eşittir 0, 1 eşittir 3x kare. X kare buradan 1 bölü 3 ise x eşittir artı eksi kök 3 bölü 3 olarak bulacaksınız arkadaşlar. Peki biz burada ne taraftayız? Sağ taraftayız. Demek ki şuradaki adamımız kök 3 bölü 3 olacak. Bizden üçgenin alanının en büyük değerini soruyor. Tamam. Bunu bulduk. Burayı bulaştırmayayım. Yine gidip bu sefer Allah'tan alanı soruyor da az önceki gibi hani hatalı bir şey yapmayayım. Üçgenin alanını da ne diye bulacağız? Şurada yazdığımız fonksiyonda yerine koyacağız. Yani başka hiçbir şey yok şu fonksiyonda. Öncelikle 3 kök 3'ün yerine koyalım. Kök 3 bölü 3 özür diliyorum yerine koyalım. Eksi kübünü aldığımızda bir tane 3 kök 3 gelecek. Bölü 27 gelecek. Buraya 9 diyelim. Şu, Olur, hadi öyle yapalım. Tamam. Büyüttüm iyice, olsun. 27 diyelim. Buradan da 6 kök 3 bölü 27'den ne buluyorsunuz? 2 kök 3 bölü hop 9'u buluyorsunuz. Bence çok güzel bir soru arkadaşlar bu. Bununla bakın aslında bu soru böyle değildi, onu söyleyeyim. Ben bunu modifiye ettim. İntegral sorusu vardı bunun içerisinde ama türevle bir noktayı bulup sonra integral alabiliyordunuz. Ben dedim ki suyunu çıkarmayalım, integral yapmayalım. Direkt türev sorusu olarak kalsın. Evet, dediğim gibi bu da böyle bir soru. Ben çok keyif alıyorum türev çözerken. Bilmiyorum kayıt kaç dakika oldu. Türevde onu da çok umursamıyorum. Zaten 13 saat mevzusundan biliyorsunuz. Sizden tek ricamız var. Lütfen videoyu beğenin arkadaşlar. Çünkü biz de buradan motive oluyoruz. Beğenileriniz ve paylaşımlarınız bizler için çok önemli. Kartlar kısmında 5 soru serisine video içerisinde de ulaşabiliyordunuz. Aynı şekilde açıklama kısmında da 5 soru serisinin oynatma listeleri linki olacak. Dilerseniz oradan da ulaşıp diğer soru çözümlerine bakabilirsiniz. Evet, herkese başarılar.